Valimizin ilçemizi ziyaretinden ve düzenlenen bu programa teşriflerinden dolayı ilçemiz adına şükranlarımızı sunuyor. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyor. Bütün hazırını hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Sayın Valim, 770 bin nüfuslu büyükşehir olan Malatya'mızda temel eğitimden orta öğretime geçiş sınavının birinci basamak sınavında ilçemiz öğrencilerinin birinciliği alması bizleri ziyadesiyle gururlandırmış ve mutlu etmiştir. Bu vesileyle bizlere bu sevinci yaşatan başta Milli Eğitim kadrosu olmak üzere velilerimizi ve tabii ki bu başarının baş aktörleri olan sevgili öğrencilerimizi, 41 öğrencimizi tebrik ediyor, kutluyoruz. Halk ozanımız Aşık Veysel bir şiirinde şöyle diyor. Dünyanın en zengin aklını gördüm, sermayesini sordum, dedi ki okul. Okul zihinlerin şekillendiği, bilgiyle aydınlandığı yerdir. Bilgi sayesinde insan diğer canlılardan ayrılır. Bilgi, eğitim kişiyi üstün kılar. Onun varlığına değer katar. İşte okulun önemi de buradan gelmektedir. Sevgili öğrenciler, hepiniz yıllar sonra buraya meyve verecek fidanlar olarak döneceksiniz. Öğretmenleriniz sizi yeşertmek için buradalar. Okul öyle bir topraktır ki ağacın hızla büyümesini sağlayarak kısa zamanda meyve vermesine yardımcı olur. Bugün buradaki zafer tablomuz bu meyveleri alacağımızın ümidini taşıyoruz. Gelişen dünyamızda artık fiziki güçlerin geride kaldığı, birinci gücün bilim, teknoloji olduğunu hepimiz biliyoruz. Bilimin, teknolojinin yaratıcı, geliştirici gücü hiç şüphesiz insandır. Günümüzde en değerli yatırımın insana yapılan yatırım olduğunu hepimiz görmekteyiz. Sayın Valim, sizlerin huzurunda belediye başkanı olarak ve bölgemizdeki insanlarımızla, iş adamlarımızla istişareler kurarak maddi imkansızlıklar nedeniyle okuyamayan başarılı öğrencilerimize destek olacağımızı, onları yalnız bırakmayacağımızı huzurunuzda ifade etmek istiyorum.
Burada şunu da ifade etmek istiyorum. Öğrencilerimizin başarısına katkı sunmak adına, öğretmenlerimizin ve velilerimizin emeklerine ortak olmak adına dönem sonunda başarılı olan 5 öğrencimize, yani 2015-2016 öğretim yılından başlamak üzere orta öğretim tahsilini bitirene kadar 2 öğrenciye şahsım, 3 öğrenciye de belediye personelimiz aylık olarak burs vereceğimizi taahhüt ediyoruz. İlk adımı 5 öğrenciyle başlatıyoruz. İmkanlar dahilinde bunu ileride inşallah daha genişletiriz ümidindeyiz. Her güzel olayın, her başarının gizli kahramanları vardır. Yazıhanımızda geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın eğitiminde başarılı olmasına katkı sağlayan Sayın Kaymakamımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, öğretmenlerimize ve ayrıca diğer öğretmenlerimiz de elbette ki bu başarıda büyük katkı sağlamışlardır. Ama özellikle Erol Kurban hocamızı da bu arada minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Bu başarıda şüphesiz emeği olan anne babaları kutluyoruz. Sevgili öğrenciler, sizlerin gözlerinden tek tek öpüyor, başarılarınızın devamını diliyorum. Sayın Valim, ilçemizde sizleri hazır bulmuşken kusura bakmayın, ilçemizde gerçekleştirmek istediğimiz 2-3 tane yatırımla ilgili de sizlerden himmet bekliyoruz. Malatya ilimizde bir tek ilçemizde kulübü bulunan Atasporumuz Atlıcırı Spor Kompleksi'nin hayata geçirilmesi, öğretmen evi ve kapalı spor salonu yapılması hususunda talimatlarınız doğrultusunda yatırım programına alınması için desteklerinizi bekliyoruz. Sayın Valim, tekrar bizleri şereflendirdiniz, hoş geldiniz, ilçemize şeref verdiniz diyor. Başta zat haliniz olmak üzere bütün hazırını saygıyla, hürmetle selamlıyorum.